Lila bana küsmüş. Lila hadi saklan bakayım. Dur arabalar gelmeden saklan bakayım. Aa Lila ne yapıyorsun? Taşları mı alıyorsun? Ne yapacaksın onları?
Bunları.
Telefon. Lila bakayım. Taşları göstermem lazım. Bakayım. Aa çok güzel taşların ama koy yerine.
Ama çok güzel.
Ne yapacaksın taşları? Lila oyun ne yapıyor?
Tekrar alacağım. Ve buradan tekrar alacağım.
Bak Ece de senin peşinden geliyor. Ece sen ne yapıyorsun Ece? Ne yapıyorsun?
Yere atıyorum.
Ya.
Aa. Aa, bir tane taş buldum.
<laughs> Kaç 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 kaç. Abiler gelecek. Kaç kaç. Lila kaç.
Ne oldu?
Aa kaç kaç abiler geliyor kaç. Ne yapıyorsun? Evet.
Anne bak bir tane taş buldum.
Bakayım. Ece de almaya çalışıyor. Ece sen ne yapıyorsun? Ece de alıyor. Aa, Ece şimdi ağzına atacak. Ay pis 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 pis. Pis o. Hayır öyle yapma öyle yapma. Hayır Lila. Hayır Lila. Hayır Lila.